Düşünsenize, bir ülke Avrupa'nın en büyük petrol ve gaz tedarikçisi ama aynı zamanda yollarındaki arabaları da herkesten daha hızlı bir şekilde elektrikliye çeviriyor. Bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu tam bir çelişki gibi duruyor, değil mi? Biz de buna Norveç paradoksu diyoruz. Gelin şimdi bu inanılmaz görünen hikayenin arkasında ne var hep birlikte bakalım. İşte paradoksun tam kalbi burası. Bir yanda Batı Avrupa'ya petrol ve gaz pompalayan bir dev, diğer yanda ise satılan neredeyse her yeni arabanın elektrikli olduğu adeta geleceğin bir laboratuvarı. Evet, yanlış duymadınız, bu iki kimlik de Norveç'e ait. Peki bu nasıl oluyor? İşte bugün bu inanılmaz görünen ikilemi adım adım çözeceğiz. Önce şu temel soruyu bir soralım. Bir petrol devi nasıl olur da fosil yakıtlardan en hızlı şekilde vazgeçen ülke olabilir? Bu iki zıt kimlik bir bedende nasıl barınıyor? Gelin konuya buradan başlayalım.
Bu paradoksu anlamak için her zaman olduğu gibi önce parayı takip etmemiz lazım. Norveç'in bu akıl almaz serveti nereden geliyor? Hikayemiz Kuzey Denizi'nin soğuk sularının derinliklerinde başlıyor.
Takvimler 1969'u gösterdiğinde Norveç'in kaderi sonsuza dek değişti. Kuzey Denizi'nde devasa Ekofisk petrol sahası bulundu ve ülke bir anda inanılmaz bir zenginliğe kavuştu. Ama onlar ne yaptı biliyor musunuz? Bu parayı öylece yemediler. Aksine 90'lı yıllarda çok akıllıca bir hareketle bu parayı gelecek nesiller için yönetecek olan Devlet Emeklilik Fonu'nu kurdular ve o fon bugün dünyanın en büyüklerinden biri haline geldi. Peki nedir bu fon? En basit haliyle Norveç'in petrol gelirlerinden elde ettiği fazlalığı koyduğu devasa bir kumbara gibi düşünebilirsiniz. Ama bu öyle sıradan bir kumbara değil. Norveç Merkez Bankası tarafından yönetiliyor ve para burada sadece durmuyor. Dünyanın dört bir yanına yatırımlar yapılarak gelecek nesiller için sürekli olarak büyütülüyor.
İşte bütün bu sistemin temelinde yatan felsefe bu sözlerde saklı. O gün ülkeyi yönetenler çok basit ama çok güçlü bir karar aldılar. Bu zenginlik birkaç şirketin değil, bütün halkındır. İşte bu karar Norveç'in hikayesini diğer bütün petrol zengini ülkelerden ayırıyor ve aslında paradoksun en önemli anahtarını bize veriyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçme zamanı. Petrol parasıyla bu kadar zenginleşen bir ülke, aynı parayla yollarında nasıl sessiz ama devasa bir devrim gerçekleştiriyor? Hadi Norveç'in o tamamen elektrikli geleceğine bir göz atalım. %90. Tekrar ediyorum, %90. Norveç'te satılan her 10 sıfır arabadan 9'u tamamen elektrikli. Bu oran dünyanın geri kalanı için şu anda neredeyse bir hayal gibi. Peki, bu değişimin sonuçları ne? Gayet somut. Bakın, sadece son 2 yılda ülkedeki benzin ürünlerinin satışı neredeyse %10 azalmış. Yani bu devrim sadece araba galerilerinde değil, benzin istasyonlarında da son sürat devam ediyor.
Rakamlara biraz daha yakından bakalım mı? Düşüşün giderek hızlandığını çok net görüyoruz. 2023'te %3'ün üzerinde bir düşüş yaşanmışken sadece bir yıl sonra bu oran neredeyse ikiye katlanıp %6,5'a yaklaşmış. Trend o kadar açık ki Norveç akaryakıta olan ihtiyacını her geçen gün daha da hızlı bir şekilde azaltıyor. Ve işte 2024 yılı Norveç için gerçekten tarihi bir dönüm noktası oldu. Yollardaki tamamen elektrikli otomobil sayısı tarihte ilk defa benzinli otomobil sayısını geride bıraktı. Bu artık sadece bir istatistik değil, bir devrin kapandığının ve yepyeni bir devrin başladığının resmi ilanı. Tabii aklınıza şu soru gelebilir. Madem yeni satılan arabaların %90'ı elektrikli, o zaman neden yollarda hala benzinli arabalar var? Çok haklı bir soru. Cevap, filo devri dediğimiz bir kavramda yatıyor. Yollardaki toplam araçların her yıl sadece küçük bir kısmı, yani yaklaşık %5'i ila 7'si yenileniyor. Dolayısıyla tüm filonun değişmesi doğal olarak biraz zaman alıyor.
Peki Norveçliler bu elektrikli arabaları alıp garajda mı tutuyor? Hani bazen denir ya, ikinci araba olarak kullanıyorlar diye. Veriler bunun tam tersini söylüyor. Elektrikli araçlar benzinli kardeşlerinden yılda ortalama olarak daha fazla kilometre yapıyor. Zaten sadece başkent Oslo'daki binlerce şarj istasyonuna bakmak bile bu araçların artık ailenin ana arabası olduğunu anlamak için yeterli.
Tamam, harika. Şimdiye kadar hikayenin iki tarafını da gördük. Bir yanda devasa bir petrol serveti, diğer yanda yollarda yaşanan elektrikli devrim. Peki bu iki alakasız gibi duran parça nasıl birleşiyor? İşte şimdi o meşhur paradoksu açıklamanın tam zamanı. İşte paradoksun çözümü aslında tam da bu. Norveç, dünyaya petrol ve gaz satarak kazandığı o devasa parayı kendi ülkesini petrolden arındırmak için kullanıyor. Elektrikli araçlara verilen o cömert teşvikler, ülkenin her köşesini saran şarj ağları, tüm bu yeşil devrimin faturasını ihraç ettikleri siyah altın ödüyor. Başka bir deyişle, geçmişin enerjisiyle geleceğin enerjisini inşa ediyorlar.
Ama dürüst olalım. Burada bir fil var odada, değil mi? Norveç kendi evinin önünü pırıl pırıl temizlerken dünyanın geri kalanına rekor seviyelerde petrol ve gaz satmaya devam ediyor. Peki bu durumda yaptıkları bu yerel değişimin küresel iklim için gerçekten ne kadar anlamı var?
Gerçek şu ki bu sorunun cevabı siyah ya da beyaz değil. Norveç bir yandan kendi ülkesindeki petrol tüketimini bitirme noktasına getirerek dünyaya örnek olurken, diğer yandan Batı Avrupa'nın en büyük petrol ve gaz üreticisi olmaya da devam ediyor. Bu da onlara hem bir çevre lideri hem de bir fosil yakıt devi gibi oldukça karmaşık, ikili bir kimlik veriyor.
Peki tüm bu karmaşık tabloya rağmen Norveç'in bu deneyimi dünya için bir model olabilir mi? Diğer ülkelere bir yol haritası sunuyor mu? Ve Norveç hız kesmiyor, onu da söyleyelim. Önlerindeki bir sonraki hedef çok daha iddialı: 2025. O yıldan itibaren ülkede tek bir tane bile yeni benzinli veya dizel araba satışı yapılmayacak. Bu dünyadaki en iddialı hedeflerden biri ve bu dönüşümü artık geri döndürülemez hale getirecek dev bir adım.
Ve sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyoruz. Norveç'in bu yolu bütün dünya için ilham verici bir model mi? Yoksa bu sadece ve sadece trilyonlarca dolarlık petrol parasının satın alabildiği eşi benzeri olmayan bir paradoks mu? Yani başka bir deyişle bu yeşil devrim arkasında o devasa kumbara olmadan da mümkün olabilir miydi?